Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında git gel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2492 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2492 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 4249 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 4648 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 8446 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8903 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 16.969 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 17.465 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 16.989 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 17.246 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 17.358 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 17.884 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1835 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1871 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2507 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2396 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.